Mustafa Şentop'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz efendim.
15 Temmuz askeri darbe teşebbüsüyle ilgili olarak bu süreçte tabii birçok konuşmalar yapıldı, birçok eserler kaleme alındı, yazıldı. Olan biteni tasvir eden, olan biteni anlamlandıran, anlamlandırmaya çalışan, yorumlayan birçok değerlendirme yapıldı. Genel kanaat 15 Temmuz'da meydana gelen hadisenin tabii iki boyutu var. Birisi kirli ve hain bir darbe teşebbüsü, bir işgal teşebbüsü. Bir boyutu bu, alçakça bir teşebbüs. Ama bir boyutu ise, diğer boyutu ise bu teşebbüse karşı milletimizin göstermiş olduğu kararlılık, cesaret ve fedakarlık idi. Dolayısıyla bir taraftan cereyan eden o meşhum hadiseye dikkat çekmek, onu hatırlamak, onu unutturmamaya çalışmak önemli. Ama bir taraftan da onun kadar, hatta daha fazla önemli olan milletimizin ona karşı göstermiş olduğu duruş, tavırdır. Bu ikincisi bizim geleceğimiz bakımından çok daha önemli. Türkiye'nin istikbalini kuracağı temellerin, değerlerin neler olduğu noktasında bize büyük ümit verici, özgüven verici bir durum, bir tablo. Ben burada 15 Temmuz'la ilgili olarak üç perspektif üzerinden kısaca bir şeyler ifade etmek, arz etmek istiyorum. 15 Temmuz'la ilgili yapılan değerlendirmeleri, yorumları bana göre biraz daha derinleştirici yeni perspektifler ortaya koymaya imkan sağlayacak üç hususa değinmek istiyorum. Bunlardan birincisi şudur değerli arkadaşlar. Dünyada halk hareketleri, az önce ikiye ayırırken 15 Temmuz'u ikinci kısmı bir halk hareketidir esasen. Dünyada halk hareketleri her zaman siyasi iktidara karşı, devlete karşı gerçekleşmiştir. En meşhurlarından Fransız İhtilali Kebiri, Büyük İhtilalinden itibaren dünyanın neresinde olursa olsun meydana gelen halk hareketleri, halk isyanları, toplumsal hareketler siyasi iktidara karşı gelişmiştir. 15 Temmuz bunun istisnasıdır. 15 Temmuz siyasi iktidara karşı, devlete karşı değil, tam aksine devletin yanında, siyasi iktidarın yanında, anayasal düzenin yanında Durmak için gerçekleştirilen bir halk hareketiydi. Bu yönü itibarıyla bence 15 Temmuz biriciktir. Bu sebeple genel olarak siyasi tarih, daha özelde halk hareketleri tarihini çalışanlar 15 Temmuz'a özel olarak yoğunlaşmak mecburiyetindedir kanaatimce. Zira dediğim gibi 15 Temmuz'da diğerlerinden tamamen farklı olarak millet, halk sokaklara anayasal düzeni korumak, devlete sahip çıkmak, siyasi iktidara sahip çıkmak için sokaklara dökülmüştür. İşte arkamdaki tablo bunu gösteriyor. Millet gelmiş, meclisin önünü kapatmış. Tabii başka fotoğraflar da vardı. Burada gördük fotoğraf sergisinde. Tankların meclise girişini engellemeye çalışıyor. Yani bir taraftan tabii genel anlamda darbeye karşı koymak istiyor ama darbenin en önemli, en büyük hedeflerinden birisi milli iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi. Herkes bunun farkında. Nitekim iki yer bombalanmıştır biliyorsunuz. Birisi bu anlamda bombalanmış, özel olarak hedef gözeterek seçilmiş yer. Birisi Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletin seçtiği temsilcilerin olduğu sembolik mekan. Diğeri de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi. O da bizzat doğrudan halkın seçmiş olduğu bir cumhurbaşkanı. Bu anlamda aslında hedef alınan temsili noktadan hareket edecek olursak milletin bizatihi kendisiydi bu darbe teşebbüsünde. Millet bunun farkında ve kendisini temsil eden bu sembolik mekanları bilhassa koruma altına almak için bir hissiyatla, bir insiyakla hareket etmiş görünüyor o tabloların, fotoğrafların tamamına baktığımız zaman. Bu açıdan 15 Temmuz'un bence ayrı bir gözle değerlendirilmesi lazım. Devlet ve milletin bütünleşmesi önemlidir. Halk ve devlet, halk ve siyasi iktidar arasında ne kadar büyük ölçüde bir bütünleşme söz konusuysa, siyasi iktidar ve daha geniş anlamda devlet ne kadar milleti, halkı temsil ediyor, halk ne kadar kendisine ait hissediyorsa siyasi iktidarı ve devleti, o zaman buna sahip çıkma arzusunu, iradesini gösterebiliyor. Türkiye'de sağlanan esasen budur. Ve bizim geriye dönük tarihimize baktığımız zaman da büyük hamleler yaptığımız dönemlerde bu millet ve devlet bütünleşmesinin en kamil manada, en büyük yoğunlukta gerçekleştiği dönemler olduğunu bunların görürüz. Seçim yapıyoruz. Sonuçta millet oy kullanıyor ve kendini temsil edecek, kendisi adına devleti yönetecek olanları millet seçiyor.
Seçimler ne kadar sahici olursa, ne kadar usulüne uygun ve milletin iradesini kamil manada yansıtacak şekilde olursa ve böyle bir seçim sonucunda bir siyasi iktidar, devleti yönetecek bir hükümet oluşturulursa, o zaman milletin kendisini devletle bütünleşmiş hissetmesi sağlanabilir. Bu bence görünen kısmı meselenin. İkinci kısmı ise şudur ve özellikle modern zamanlar öncesi dönemleri izah etmek bakımından bunu bilhassa söylemem lazım. O da milletin değerleriyle devletin değerlerinin bütünleşmesidir. Bu sağlandığı zaman işte millet devlet bütünleşmesi, milletin devleti anlayışını geliştirme söz konusu olabilir. Devletin milleti olmaz. Milletin devleti olur. Millet ezelden ebede doğru devam eden bir varlık, tarihi ve gelecekteki anlamı itibarıyla. Ve farklı coğrafyalarda bizim milletimiz binlerce yıl öncesine dayanan tarihi itibarıyla farklı coğrafyalarda farklı devletler kurmuştur. Onun için bir milletin devleti olur, devletin milleti olmaz. Bizim 27 Mayıs 60 sonrasından itibaren yaşanan süreçlerde biraz devleti esas alan ve devlet imkanlarıyla, gücüyle milleti yönetmeyi esas alan bir bakış açısı yerine zaman içerisinde gelişen Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlayan süreçle beraber millet adına, milleti temsilen devleti yönetme perspektifine dönüşen bir yönetim anlayışı ve milletin değerlerini devletin değerleriyle bütünleştirme, aynılaştırma, bir başka ifadeyle milletin değerlerini devletin değerleri noktasına taşıma, böylece bir bütünleşmeyi sağlama süreci var. Dolayısıyla devlet millet bütünleşmesinin özü aslında budur. Bir taraftan fiziken bunun sağlanması, yani seçimler yoluyla, demokrasi yoluyla milletin iradesinin kamil manada yansıyacağı bir şey. Ama ikincisi ise değerler bakımından devlet ve millet değerlerinin aynılaşması noktasıdır. Bu gerçekleştiği zaman işte millet siyasi iktidara da devlete de yapılan taarruzlara karşı sahip çıkma zaruretini hissediyor, arzusunu duyuyor ve iradesini bu yönde kullanıyor. Canı pahasına bunu yapıyor. 251 şehidimizin bize ifade etmiş olduğu mana esasen budur. Tabii bir sorun var. Bir düzen kuruyorsunuz ve diyorsunuz ki çok partili hayat, serbest seçimler, demokrasi. Kim kazanırsa ülkeyi o yönetsin. Fakat ülkeyi, seçimi kazanıp da ülkeyi yönetecek olanlar sizin kurduğunuz bu yeni düzeni ihlal edebilirler. Bu düzen sürdürülemez hale gelebilir.
Ama onlar şunu istiyorlar. Hem serbest seçimler, çok partili hayat, demokrasi olsun hem de tırnak içinde bizim çocuklar kazansın diyorlar. Malum bizim çocuklar hikayesini biliyorsunuz. 12 Eylül 80'de darbe olduğunda Türkiye'de CIA şefi o zaman Başkan Jimmy Carter'a bir oyun izlerken tiyatroda gidip Türkiye'de darbe oldu efendim diyor. O da kafasını çevirip kim yaptı diye soruyor. Our boys diyor, yani bizim çocuklar. Ses çıkarmadan dönüyor, oyunu izlemeye devam ediyor. İşte bu Our Boys Türkiye için geçerli değil. Darbeyi yapanlar işte bu uluslararası sistemin yöneticilerinin çocuklarıdır. Bu anlamda istedikleri şu: çok partili hayat, serbest seçimler olsun ama hep onların çocukları kazansın. Fakat demokrasi varsa, sandık varsa bu olmayabilir. Bazen de milletin çocukları kazanır her ülke açısından. İşte o zaman başka bir formül geliştirmek lazım. Seçimi kim kazanırsa kazansın, onların çocukları veya daha doğrusu biraz daha bir ifade, soyut ifadeyle söyleyelim. Onların arzu ettiklerinin dışına çıkmayacak bir yönetim ortaya konulsun.